Anlayana sivrisinek saz.
Anlamayana davul zurna az.
Vazgeçmek yok.
Yapışırız paçanıza.
Anamızı da alırız, gitmeyiz.
Geliriz yanınıza.
Kamil Kayık içeriye. Kamil Kayık içeriye.
Kamil Kayık. Evladım sen önce bir iş adamını ondan sonra da bir doktoru boğarak öldürmüşsün. Ne yaptın sen yavrum? Niye öldürdün bu adamları?
Efendim bu iş adamı dediğiniz benim patronumdu. Beni çağırmışsınız efendim.
Evet Kamil Bey, biliyorsunuz kriz var. Bu krizden çıkış için herkes gibi biz de bir yol arıyoruz. Çareler düşünüyoruz.
Evet patron, yeni pazarlama yöntemleri geliştirip ürünlerimizi daha büyük bir alıcı kitlesine ulaştırmayı düşünüyoruz.
Hayır.
O zaman üretimdeki sorunları gidererek daha rasyonel bir biçimde rekabetin içinde yer alacağız.
Hayır, senin işine son vereceğiz.
Nasıl ya? Bu çözüm değil ki patron. Hem bu kriz benim suçum mu ki beni açlığa mahkum ediyorsun?
Ne yapalım Kamil Bey, İş hayatının kurallarına uyuyoruz. Sen de uyacaksın.
Uymayacağım lan, uymayacağım lan!
Kamilciğim bak sakin ol. Bir dakika lütfen dinler misin beni Kamil? Kamilciğim kendine gel. Kamilciğim kendine gel. Kamil. Kamil yapma. Kamil. Kamil yapma. Allah rızası için yapma Kamil. Kamil tövbe yapma.
Ya biraz fazla sıkmışım. Benim de ayarım yoktur. Ölüvermiş.
Peki oğlum, doktoru niye öldürdün?
Efendim eve gelip durumu anlatınca ailem beni delirdi zannetti, doktora götürdü.
Merak etmeyin Kamil Bey. Halledemeyeceğimiz bir durum yok. Her şeyden önce stresten uzak duracaksınız. Hiç üzülmeyeceksiniz. Hep neşeli olacaksınız.
Ya ne diyorsun sen doktor? Ben işten atılmışım ya. Stresten nasıl uzak durayım ya?
Ben bilemem beyefendi, yani ben tıp kurallarına uyuyorum ben.
Senin tıbbına da tıbbına dersin.
Ne yapıyorsunuz Kamil Bey? Sakin olun. Uyuyun Kamil Bey.
Elimin ayarını kaçırmışım o sinirli hakim bey.
Yaz kızım, yaz. Gereği düşünüldü. Sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapsine.
Yuh, bu ne be hakim abi ya? Ha, senin de elin ayarı yok yani icabında. Bastın.
Ne yapayım kardeşim? Ceza kanunlarına uyuyorum ben.
Lan senin cezana da kanunu.
Ulan, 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 ulan.